Hepinize merhabalar L G S iki bin yirmi altı tayfa, TeacherLand kampına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün hep birlikte ne öğreneceğiz? A good friend, yani iyi bir arkadaş nedir? İyi bir arkadaşın sahip olması gereken özellikler nelerdir? Hepsini bu videomuzda öğreneceğiz. İlk olarak karşımızda bir tane metin var. Bu metini okuyup analiz ederek başlamak istiyorum. In your opinion, senin fikrine göre what makes someone a good friend? Birini en iyi arkadaş yapan özellikler nelerdir? I can tell you about my closest friend. Sana en yakın arkadaşımı anlatabilirim. He has some amazing qualities. Onun harika özellikleri var. O harika özelliklere sahip. I would like to hear about them. Hani bunları duymak isterim. What makes him special? Bakın bu güzel bir soru kalıbı. What makes him special? Onu özel yapan ne diye sormuş. For one, öncelikle he always there. O her zaman orada. Ne zaman orada? When I need support. Onun desteğine ihtiyacım olduğunda o orada. That means a lot to me. Bu bana çok şey anlatıyor. Bu benim için çok önemli. Sounds like you two share a strong bond. Kulağa şey gibi geliyor yani. Ee, ya da şey diyelim, görünüşe göre aranızda çok kuvvetli bir bağ var. Tom ne demiş? Definitely, kesinlikle. We have been through a lot together and we always have each other's backs. Bakın, kesinlikle birlikte çok şey yaşadık, çok şey atlattık ve her zaman birbirimizin arkasını kolladık. Her zaman birbirimizin arkasındaydık. He is dependable, güvenilir, and I can trust him completely. Diyor ki o güvenilir ve ona tamamen demek completely, tamamen güvenebilirim. Trust really is important part of any friendship. Güven, trust güven, her dostluğun önemli bir parçasıdır. Is there anything else you value? Başka değer verdiğin bir şey var mı onda? O da honesty, dürüstlük demiş. Kesinlikle, for sure. Kesinlikle dürüstlük. I appreciate it. Takdir ederim. When my friends are straightforward with me. Bana karşı açık sözlü olmalarını takdir ederim. Even if olsa bile, nasıl olsa bile, the truth is hard to hear. Gerçeği duymak zor olsa bile arkadaşlarımın bana karşı açık sözlü olmasını takdir ederim demiş. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Diyaloğun devamını inceleyelim. Geçtim. <clears throat> Yes, evet. Honesty makes the connection stronger. Honesty, direkt dürüstlük, connection bağ, stronger daha güçlü yapar. Yani ne diyoruz? Dürüstlük bağı daha da güçlendirir. Any other traits you look for? Look for aramak, sahip olmak. Yani aramak, aramaya çıkmak. O da demiş ki başka hangi özellikleri ararsın arkadaşlarında? Tom ne demiş? I think bence having things in common matters too.
Ortak noktalara, hani in common ortak noktaların da önemli olduğunu da düşünüyorum. It's great when you can share hobbies or interests and enjoy spending time together. Hobi ya da ilgi alanlarını paylaşmak ve birlikte vakit geçirmek de harika demiş. Alice ne demiş? That's definitely helps friendship grow. Bu gerçekten arkadaşlığı büyütür. Friendship, arkadaşlık. Anything else you would like to mention? Bakın bu da çok güzel bir soru kalıbı. Anything else you would like to mention? Hani başka eklemek istediğin bir şey var mı? Hani başka bir sıfat daha eklemek istiyor musun? Tom ne demiş? Respect, saygı. Friends should value each other's. Arkadaşlar birbirlerinin opinion, fikirlerine and feelings, hislerine değer vermelidir. Bakın çok güzel bir şey. I couldn't agree more. Hani daha fazla katılamazdım. Respect keep friendship healthy. Saygı ilişkileri sağlıklı tutar. And thanks for telling me about it. Bana bunlardan bahsettiğin için teşekkür ederim Tom. Diye, diyerek diyalogumuzu bitirmiş olduk. Bakınız neler öğrendik. Saygı, dürüstlük, önceki sayfada neler vardı? Güven gibi şeyler arkadaşlığın yapı taşlarıdır dedik. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. İlk sıfatımla başlıyorum. Honest neydi? Dürüst. Tanımlarla eşleştireceğiz. Mesela honest, dürüstü neyle eşleştirebilirim? Hemen H harfiyle eşleştirmek istiyorum ben. Someone who always tell the truth. Honest, dürüstü. Bu tanım cümlesi ne diyor? Her zaman doğruyu söyler. Yani buraya H harfi yazdım. Reliable, güvenilir. Bunu neyle eşleştirelim? A ile eşleştirelim. Çünkü A'da ne diyor? Someone you can always depend on. Depend on da güvenmek demek. Her zaman güven, her zaman güvenebileceğim birisi diye eşleştirdim. To have a lot of in common. In common neydi? Ortak noktalara sahip olmak. Yani biz buna ne diyoruz? E diyelim. Çünkü E'de ne diyor? To like similar activities. Benzer aktivitelerden hoşlanmak. Bakın birbirlerini tutuyorlar. Sonra ne varmış? To get on well. Biriyle iyi anlaşmak demek get on well. O zaman bunu tanımlardan hangisiyle eşleştirelim? İ harfiyle. Çünkü İ harfinde ne diyor? To have friendly relationship. Arkadaş canlısı bir ilişki olmak, dostane bir ilişkinin olması. Buddy neydi? Kanka, arkadaş. O zaman ben bunu neyle eşleştirdim? B ile eşleştirdim. A close friend you trust. Güvenebileceğim birisi dedim. Sonra devam ettim. To attach great importance.
Diyor ki bir şeylere büyük değer vermek, bir şeyin sende büyük değer olması. O zaman J harfiyle bunu eşleştirdim. Çünkü J harfinde bana ne diyor? To value something highly. Bir şeylere yüksekçe değer vermek, fazlaca değer vermek. Sonra devam ettim. Ne vardı? Friendship, arkadaşlık. Arkadaşlığı hangisiyle eşleştirdim? G harfiyle eşleştirdim. Çünkü G harfinde ne diyor? A positive bond. Pozitif bir bağ. Between people, arkadaşlar, insanlar arasında pozitif bir bağ. O zaman ne diyorum? Arkadaşlık diyorum. To hang out. Hang out takılmak, dolaşmak demek. Buna da hangisini eşleştiriyorum? D harfini eşleştiriyorum. Çünkü D harfinde ne diyor? To spend time together. Birlikte vakit geçirmek geçiyor. To count on somebody. Count on güvenmek demek. Bunu hangisiyle eşleştirdim? K harfiyle eşleştirmek istiyorum. K harfinde neler var? To trust someone to help you. Birinin sana yardım edeceğini bilmek, yardım edeceğine güvenmek. Yani birinin sana yar- güvenmesi. To share the same interest. Same interest benzer ilgi, deneyim demek. O zaman ben buna ne diyorum? Hemen geldim F harfiyle eşleştiriyorum. Çünkü F harfinde ne diyor? To share the same interest T ben aldım. To share similar experiences. Benzer ilgi ve deneyimleri baş, paylaşmak. Experience deneyim demek. To back up each other. Back up birbirinin sırtını kollamak, arka çıkmak, zor zamanlarında yanında olmak. Yani biz buna ne diyoruz? C harfiyle eşleştirdim. Çünkü C harfinde ne diyor bana? To support someone in tough situation. Zor durumlarda bile birine destek olmak dedim ve tüm sıfatlarımı anlamlarıyla eşleştirdim. Hemen sonraki sayfama geçiyorum. Geldim, burada kelimelerim var bazı. Bunları boşluklara koymam istiyor. Kelimelerimizi tanıyalım. Get on well, iyi anlaşmak, iyi geçinmek. Friendship, arkadaşlık. Kind, polite, nazik, kibar. Selfish, bencil. Support, desteklemek. Thoughtful, yani iyi niyetli, sakin. Buna ne diyebiliriz? Düşünceli. Depend on, güvenmek. Respectful, saygılı. Optimistic de iyi düşünen demek. O zaman ilk cümlemle başlıyorum. A good friend, iyi bir arkadaş. Always there, her zaman oradadır. Bla bla bla. You when you need help. Yardımına ihtiyacın olduğunda iyi bir arkadaş seni nokta nokta yapmak için or- oradadır. Yani desteklemek için buna hemen support dedim. Devam ettim. True, gerçek, bla bla, gerçek nokta noktalık güven ve anlayış üzerine güven, kurulur. Gerçek o zaman ne? Gerçek arkadaşlık güven ve anlayış üzerine kuruludur demem lazım.
It's important to be nokta nokta olmak çok önemlidir ve listen to each other's opinion. Başkalarının fikirlerini dinlem dinlemek de önemlidir. O zaman ne olmak? Başkalarının fikirleri falan dediğimize göre ben, benim buraya ne yazmam lazım? Respectful yazmam lazım. Saygılı olmak ve başkalarının fikirlerini dinlemek önemlidir demem gerekiyor. Hemen sonraki sayfaya geçiyorum. Some people are very blah blah blah. Bazı insanlar gerçekten çok nokta noktadır. Only sadece demek. Sadece kendilerini düşünürler. O zaman bunlar nasıl insanlardır? Selfish yani bencil dedim. I really blah blah my best friend. Gerçek arkadaşıma gerçekten nokta nokta yapıyorum. Because çünkü I know ben biliyorum. I can rely on güvenmek. Ona güvenebileceğimi biliyorum. O zaman ne diyorum? En yakın arkadaşıma gerçekten güvenirim demem lazım. O zaman kelimelerim arasından buraya da depend on'u koydum. Devam ettim. My classmates and I, sınıf arkadaşlarım ve ben genellikle nokta nokta olur. Ve hani kolay bir şekilde anlaşırız, kolay bir şekilde iyi geçiniriz demem lazım. O zaman buraya ne diyorum? Get on well yazdım buraya da. Get on well dedim. Zaten get on well with ile kullanılır. Bakın burada da direkt with'i görmüş oldum. She is always blah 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 and careful not to upset anyone. Çok dikkatlidir ve kimseyi üzmez. O zaman ben buraya ne diyeyim? Kind diyebilirim mesela. Polite gelebilir. Mesela bu başka ne koyabilirim mesela yukarıda verdiğimiz kelimelerden? Thoughtful, düşünceli de koyabilirim. Kimseyi üzmez diyeyim, demiş olabilirim. Even if in difficult situation, zor durumlarda bile he stay positive. O her zaman pozitif kalır. Yani iyimser bir insandır. Buraya da ne yazalım o zaman? Optimistic kelimesinde hemen bu boşluğa getirmek istiyorum. Buraya da optimistic yazdık ve boşluk doldurmadaki tüm kelimelerimizi getirdik diyorum. Sonraki sayfaya geçiyorum. Sonraki sayfamda ne demiş? Circle the correct word. Doğru kelimeyi şey içine al, yuvarlak içine al. Mia studies hard every day. Mia her gün çok fazla çalışır. And never give ups. Asla pes etmez. She is very determined, kararlı, lazy, tembel. Çok kararlı bir insan mıdır, tembel bir insan mıdır? Tabii ki de biz buraya hemen kararlı diyoruz. Jack always thinks he is better than everyone else. Jack her zaman diğer insanlardan daha iyi olduğunu düşünür. Better daha iyi demek. O zaman ben buraya ne getiriyorum? O çok kibirli bir insandır. Arrogant, kibirli, kind, nazik demekti. Emma gets upset when her friend Emma arkadaşı başkasıyla oynan, on, oynadığı zaman üzülür. She is jealous, kıskanç, generous, cömert. Şimdi arkadaşı başkasıyla oynuyor, o üzülüyor. Demek ki kıskanç bir insan diyorum. Ben never shares his toys. Asla oyuncaklarını paylaşmaz. Never shares, paylaşmaz. And ve always thinks of himself. Sadece kendini düşünür. O zaman ne diyelim? Ben merkezci mi, yani bencil mi ya da polite, nazik, kibar mı? O zaman biz buraya ne diyoruz? Self-centered, yani ben merkezci, bencil diyoruz. Sophie loves exploring new place. Sophie yeni yerler keşfetmeyi sever ve yeni aktiviteler denemeyi, trying new activities, yeni aktiviteler denemeyi sever. O zaman ona ne diyelim? Macera sever mi, utangaç mı? O zaman ona macera sever dedim. Daniel always knows. Her zaman bilir. How to say the right thing without hurting anyone. Kimseyi kırmadan doğru şeyi söyleyebileceğini bilir. O zaman o thoughtful, ince düşünceli mi, rude, kaba mı? O zaman kimseyi kırmadığına göre biz buna ne diyoruz? İnce düşünceli diyoruz. Hemen sonraki sayfama geçtim. Sonraki sayfamda bir tane metin var ve bu metinle alakalı benim cevaplamamı istediği benden sorular var. O zaman bakalım. I'm Emily. Merhaba ya da işte ben Emily diye girmiş. I like spending time with my friends Olivia. Arkadaşım Olivia ile vakit geçirmeyi severim. We enjoy many activities together. Birlikte çok fazla aktivite yapıyorlarmış. Bakın, together birlikte demek. We often go shopping. Alışverişe gideriz. Try new restaurant. Yeni restoranlar deneriz. Have coffee at cozy cafes. Ne diyor? Rahat kafelerde, cozy cafe böyle rahat, sakin, sessiz kafeler. Rahat kafelerde kahve içeriz. Go to music concert, konserlere gideriz. Or take walks in the park. Bakın, take walks in the park. Parkta yürürüz. But when we watch movies at home, ama evde film izlediğimizde we sometimes disagree. Disagree ya da argue tartışmak demek. Tartışırız. Because çünkü we, hatta şöyle yapalım. Şunun altını çizmiştik. Ha. Çünkü we like different kinds of movie. Çünkü biz farklı fikir türlerini severiz. I enjoy romantic comedies. Ben romantik komedileri severim. But I don't like horror movies. Korku filmlerini sevmem. Horror movies korku filmi. Because they scare me. Onlar beni korkuturlar. Olivia, Olivia'ya geçtik şimdi, onun tercihlerine baksak. On the other hand, öte yandan demek. Enjoy horror movies. O korku filmleri izlemeyi seviyor. Because çünkü she finds them exciting. Onları ilgi çekici, ilginç seviyor.
Last week, geçen hafta we argued about, bakın tartışmışlar, we argued tartıştık ne hakkında? Which movie to watch? Hangi filmi izleyeceğimiz hakkında tartıştık. So bu yüzden we decide to take a break from the watching movies together for a while. Karar verdik neye? Ara vermeye. Ne için ara vermeye? Film izlemeye birlikte. For a while bir süreliğine film izlemeye ara vermişiz tartışmamızdan sonra. Hemen sonraki sayfamdaki sorulara geçtim. İlk soru. How do Emily and Olivia spend their free time together? Boş zamanlarında neler yapıyorlar? Neler yapıyorlardı mesela? Go shopping yapıyorlar mıydı? Go shopping diyelim. Başka bir tane daha yazalım. Başka ne yapıyorlardı? Hmm, go to concert vardı. Konsere gidiyorlardı. Ve benzeri diye aktiviteler yapıyorlardı. Why do they something argue when watching movies? Onlar hani film konusunda neden tartışıyorlar? O zaman biz ne diyelim buraya? Because they like, onlar seviyorlar. Neyi seviyorlardı? Farklı türden filmleri. Different kind of, farklı tür neydi? Kind. Neyin farklı türüydü? Filmlerin farklı türlerinden hoşlanıyorlardı. Do Emily and Olivia have similar movie preferences? Olivia'nın film tercih Olivia ve Emily'nin film tercihleri benzer mi? Hayır. Çünkü biri korku filmlerinden hoşlanıyor, biri romantik komedilerden hoşlanıyor. Böyle böyle dediğimiz için çok farklı film tercihleri oluyordu. What does Olivia enjoy about horror movies? Olivia neden şeyleri seviyor? Hmm, korku filmleri neden eğlenceli buluyordu? Neden eğlenceli buluyordu? Çünkü onları heyecan verici buluyordu. O zaman ne diyelim? She enjoys them. Buradaki them dediğimiz horror movies. Because she finds them, she finds exciting. Onları heyecan verici, ilgi çekici buluyormuş korku filmlerini ve sorumuzu da burada cevaplayarak videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın.